Öpücük at anneciğim. Annem beni öp bir de. Oh. Teşekkür ederim anneciğim. Yardım ediyor bana bu oluşum. Ya asaletini sevsinler seni ya. Herkese yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Göksu. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Berk Sadi ile bir gün videosu çekiyorum. Ee, babamız yok, Gaziantep'e gitti. Ee, maç seçmelerine. Ee, biz de şimdi dedim ki hemen Berk Sadi ile bir günde neler yapıyorum, tek başıma nasıl idare ediyorum. Ee, çok zor arkadaşlar. Şu an bir de tam atak dönemi. Yüzüm niye böyle bok gibi ya? Hadi gel kahvaltı edeceğiz. Evet. Atla. Gün başlasın. Aa, şu an saat on buçuk. Evin halini göstereceğim size ama ilk önce şöyle kahvaltımı göstereyim. Şöyle bir kahvaltı hazırladım minik. Ee, evimin hali şu. Şu şekil. Yatak burada. Daha dün topladım. Yine aynı. Şimdi otur bakalım. Berk Sadi oturmayı sevmiyor. Mama sandalyesinde artık böyle yapıp yiyeceğiz. Bakalım nasıl yiyeceğiz. Değil mi Berk Sadi? Anneciğim, seni tebrik ederim ama şimdi yemek yemeliyiz, tamam mı? Hazır mısın? Şimdi ilk olarak yumurtanın beyazı. Berk Sade'nin yumurtanın sarısının alerjisi var. Aç. Aferin. Bir alkış. Evet. Çak. <laughs> Çak. Peynir yemiyor. İnşallah peynir yer mi acaba? Bak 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 bak. Al.
Ne o?
Tamam.
Yine arkadaşını üzmeye mi geldiniz? Hayır.
Al.
Songül'ü almaya geldim.
Hop.
Gerçekten mi?
Neyse bu bile şükür arkadaşlar. Şükür tabii bunu.
Ama sakın Songül'e size geldiğimi söylemeyin, tamam mı? O şimdi gurur yapar, kabul etmez.
Aferin sana. Şimdi kahvaltıdan sonra e, evi toplayacağız. Sonra öğlene doğru bir parka ineriz belki Sade. Artık bakalım neler olacak. Nam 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 nam. Hmm. Aferin. Salata.
Bize kızgınsın biliyorum.
Oo.
Dün gelemedim.
Hayret, normalde çok zor yaptırdım kahvaltıyı.
Çünkü... Ne oldu ki?
Hayır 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 hayır.
Hiçbir şey yok. Telaşlanma.
Nazar saniye. Bu arada bugünlerden e, Perşembe.
Hamileyim. Bunca yıldır bekledik.
Aynen Perşembe.
Tam umudu kesmişken aldık güzel haberi.
Bu video
Gerçekten çok sevindim. Ama bebeğin açmana ihtiyacımız kalmadı, değil mi?
sanırım Mehmet Ali yetiştirirse Cuma'ya yayınlayabilirim.
Songülcüm yanlış anladın. Olur mu öyle şey? Seda anlatsana.
Bilmiyorum, bakalım.
Bebeğimizin bir ablası olsa,
Hmm. Al.
hele de senin gibi bir abla.
Al zeytin de al.
Güzel olmaz mı Songül?
Eh. Zeytin, sevdiğin zeytinden.
Çok şanslı bir bebek olacağı kesin.
Sevdiğin zeytinden. Bebişlerim, şimdi koltuğu süpürdüm. Ay koltuğu süpürdüm diyorum. Koltuğu topladım. Ee, buraları toplayacağım. İlk başta şuraları bir sileyim.
Ne münasebet hanımefendi? Ne çalması? O bizim evladımız, evladımız. Yere düşmüş, almış koymuş çocuk. Ne var bunda? İşine bak hadi, hadi.
Çok kısa. İyi günler. Bir hizmet. Ne olur içeri gireyim, içeri alın beni. Aç kapıyı aç. Annemin hala kokusu var içeride. Songül. Ay çok güzel. Bunu benim için der misin?
Vallahi
Gerekiyorsa ben de.
bir iş yapıyorum. beş yüz kere yoruluyorum ya.
Selam. Tam buradan geçiyorum. Selam ben. İyi misin canım?
Allah. Gidiyordu. Gece Gerçekten alacağım. Uyun. Uyun. Gece. Ne haber? Ne haber? Arkadaşlar gece bu arada hmm, biraz maliyet, maliyet çıkarttı bize. Sağlık nedenlerinden dolayı gitmişti ya şeye, e, ne denir, veterinere. E, çiftleşemediğinden dolayı kanal tıkanması olmuş. Sonra da şey e, taş toplamış kesenin içi. Ondan sonra o yüzden de e, tedavi falan uygulamışlar. Sözüm ona. Sonra kısırlaştırmak, kısırlaştıralım dediler. Ee, kısırlaştıracağız bakalım biz de. Geceyi. Ay konuşamıyorum ya. Karpuz aldım, biraz ısınsın dedim. Şey yapınca erir, hemen şuranın da şeyini alayım. Akşam yemeği ne yapsam? Şimdi Met yok. Ee, dün bu arada sabah bir arkadaşım geldi. Özlem abla, akşam da Öznurlar geldi. Sabah Özlem ablaya kısır, akşam Öznurlara da patates salatası yaptım. Ee, bugün de bilmiyorum bakalım. Met bu arada dün gitti. Dünden beri yok. Dedim ki ben de böyle bir vlog çekeyim. Yalnız başıma ne yapıyorum, ne ediyorum. Bu arada yalnız kalmayı hiç ama hiç sevmem. Asla sevmem. Diyorum ki Met gitsin bir böyle şey yapayım. Bütün eve girişeyim. Yok abi, o şeyi de bulamıyorum kendimde ya. Olmuyor yani bir şekilde. Şimdi e, buralara falan bir süpürge tutayım. Tamam mı? Salonu tutmam lazım. İlk başta salonu tutayım. Her yeri süpürdüm, sildim. Çok şükür silme süpürme işim bitti. E, saatte on ikiye falan geliyor sanıyorum. Saate de hiç bakmadım ama e, belki şu yana kadar ben de biraz dinleneyim. Çünkü sabah çok çok erken uyandı. Saat sekiz gibi ayaktaydı ama ben uyanmadım. Saat ona kadar yattım. Uyanıyor. Uyandı.
Oturamıyorum işte. Bebişlerim, Berkuş'um uyandı. Huysuz tavuğum hemen yukarı çıkmak istiyor. Gel. Selam ver. Ben uyandım de. <laughs> Otur. Berk Sadi uyandı. Ee, hemen öğle yemeği olarak da makarna yapacağım salçalı. Akşam yemeğine de artık çorba falan yaparım herhalde ya. Hafif bir şeyler yapalım. Çünkü Berk Sadi de yedi zaten. Değil mi anneciğim? Yeterince yediğini düşünüyorum. Bu arada e, şeyler geliyor. Arkadaşım Özlem abla geliyor. Şu çayın da altını ısıtayım. Çayım var daha. Öyle yani. Çamaşırları attım bu arada. Beyazları, renkleri atmıştık değil mi aşkım? Sen uyuyordun o zaman belki sonra. Selam ver. Bay bay yap. Bekle, görmüyorlar seni anneciğim. Dur bekle. Ben ayarlayacağım şimdi kamerayı. Heh. Selam ver. Selam ver. Bay bay yap. Öpücük at. Öpücük at. Öpücük at anneciğim. Annem beni öp bir de. Oh. Bir tane daha öp. Lütfen. Bir tane daha öper misin? Bir kere daha öp beni. Akşam belki Berk Sadi'yi bu arada tiyatroya götüreceğim. Ee, Özlem abla söyledi. Amfide, müzikli amfiteyatro salonu ne var? <laughs> Oraya götüreceğim. Galiba belki yani çok net olmamakla birlikte çünkü karnım da çok ağrıyor. Biraz da tuz atalım anneciğim. Hmm. Güzel salçalı bir makarna yiyelim ya. Olur mu Berk Sadi? Acaba bunu mı dökseydim ya? Mama. Gece yerim ben ya. Dur bekle ben açayım. Heh. Hop. Açma sakın, tamam mı Berk Sadi? Düşebilirsin. Yapayım mı? Hı? Hı? Hı?
Ha?
Buyurun, istediğiniz diğer modeli getirdim.
Öpücük. Hı?
Yok canım, kalsın o. Ben bunu çok beğendim.
Berk Sadi bak.
Çok yakıştı size. Zor günlerdir.
Burada e, ilk Span'a gitmiştik.
Herkes de böyle güzel durmuyor. Mersi canım.
İki aylık.
Ee, şey, kaç paraydı bu?
Bu senin ilk bayramın.
yüz elli lira.
Bu Trabzon'daydık. Başka.
Ben anneme sormadan alıyorum da on beş gün içerisinde iade hakkım var değil mi?
Burada Adana. Burada arabada maça gidiyorduk.
Böyle sonra kızmasın falan. Tabii tabii iade edebilirsiniz.
Bu da İyi ki doğdun Berk Sadi.
Yalnız etiketi çıkarılmamış ve giyilmemiş olması gerekiyor. O şartla geri yollarız. Tabii canım, merak etme sen.
İyi ki doğdun Berk Sadi.
Kasaya geliyorum şimdi.
Doğum günü partinde. Hmm. Attım. Attım bu çocuğu.
D Eci.
Attım bu çocuğu.
Bana bak. Şöyle bir yere gitmek yok.
Üstün kirlenmiş. Hadi değiştirelim. Bugün üçüncü kıyafetin olacak bebeğim. Bizim arkadaşlarımız gitti değil mi? Şenay Durular gelmişti bugün de. Onlar gitti. Biz de biraz parka inelim dedik Berk Sadi ile. Bir de hava güneşli şöyle.
Bıcı bıcı nereye gidiyorsun bıcı?
<laughs> Parka gidiyorum de.
Parka mı gidiyorsun sen? Yerim seni.
Ay yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Hadi parka gidelim oynayalım hadi.
Koş koş koş. Ya asaletini sevsinler senin ya. <laughs> Ne oldu? Berk Sadi ne oldu? Hüseyin abi çiçekleri mi suluyor, bay bay yapıyor. Öpücük at. Öpücük at. <laughs> Hadi gel. Geç bakalım yürü. Ay ay. Ay ay. Geldik parka. Şu hep bununla hep bakışıyor, sonra salıncağa gidiyor. Nereye gitsem diye düşünüyor. Selamlaştıysanız hadi gel. Hop. Nereye nereye? Nereye? Yakalandın. Ver. Ver. Ay teşekkür ederim. Ver. Ay ay teşekkür ederim. Çok yoruldu.
Teşekkür ederim. Hadi hadi. Ver. Oo. Teşekkür ederim. Bu arada bıçak yok arkadaşlar. Ben aldım öncesinde. Teşekkür ederim anneciğim. Yardım ediyor bana bu oğluşum. Evet. Ver. Teşekkür ederim. Daha var. Biraz daha var sanki. Evet, buraya koydum. Ben de alayım. Yardım edeyim sana. Teşekkür ederim. <laughs> Buralarda da var. Değil mi? Hı. Bunları da aldım.
Tuvalette dedim. Allah'tan içeride değilsin.
Ertesi günden selam arkadaşlar.
Cemre oradaymış.
Ee, şöyle maskeyle açıyorum size. Ee, Berkuş şimdi uyudu. Saat on iki. Ee, Met son maçına giriyor şu an. Çıkışta da bir yemek yiyip sonra yola çıkacak Allah'ın izniyle. Ben de şöyle dibek kahvemi yaptım. Berk sadece sabah uykusunu uyuttum bu arada. Yine aynı kahvaltıyı hazırladım. Yumurta beyazı yedi sadece. Biraz çok az da zeytin yedi. Şimdi şöyle ütülerimi aldım yanıma. Ee, ütü yapacağım. Bunları da e, katıla çekeyim diyorum. Biliyorsunuz temizlik olanları oraya atıyorum genellikle. Ama buraya da videolar gelecek. Onu da soruyorsunuz. Onun da bilgisini buradan vermiş olayım. O zaman sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Bay bay.